Oyun severler, yepyeni bir FIFA videosu ile yine karşınızdayım. Bugün Türkiye Ziraat Kupası son 16 maçında Beşiktaş Çaykur Rize maçıyla karşınızdayım. Abubakar'ın vuruşuyla maç başladı. İki takıma da başarılar. Mensa, Atiba, Larin, Ensakala, Larin. Bekledi Çaykurlular, devam ediyor pozisyon. Valriser. Valriser'dan Josef'e, Ghezzal. Ghezzal. Ondan Josef'e. Josef'ten Mensa. Mensa, Ghezzal. Abubakar. De Souza. Topu pası denemesi. Merih girdi araya. Devam ediyor pozisyon. Şimdi Mensa şutu. Kaleci Gökhan. Direğe yalayan top kornere gidiyor. Sürpriz bir şut geldi oradan. Larin topu kontrol edecekken bir anda Mensa önünde buldu. Ve mükemmel çıkartıyor Gökhan. Mensa, Abubakar. Abubakar bastı topa. Atiba'dan mükemmel pas. Larin indirdi. Offside. Offside olmazsa mükemmel bir pozisyon. Larin geçen hafta da hatırlarsanız simülasyonumuzda pas offside'da düşüyordu. Burada açık ara bir offside var. Bir de itiraz var. Hiç yakışmıyor sana. Yine ondan Donsa, Remi. Remi bastı Donsa. Donsa'dan Abdullah, Remi mükemmel kaçtı. Şimdi güzel bir pas Fabricio. Fabricio'dan Remi'ye. Boldrin vurdu Vida. Boldrin bir anda vurdu. Vida etten duvar oluşu. Şimdi Mensa, Abubakar. Maç hareketlenmeye başladı. Abubakar sağdan bindirdi. Mensa içeri koşuyor. Abubakar getirdi. İyi orta gol getirir. Valriser. Valriser yine geldi. Geçen hafta da simülasyonumuzda gol bulmuştu. Donsa. Dilaver'i. Dilaver bugün hatasız oynuyor. Şimdi Boldrin'den Remi'nin koşu yoluna çapraz bir top. Remi Boldrin'i görür mü? Evet, güzel bir top. Boldrin indirdi. Samudio. Samudio bastı. Samudio Vida bırakmıyor. Valriser. İki takım da temkinli oynuyor. Ziraat son 16'da. Bakalım kim galip gelecek? Ghezzal. Abubakar. Abubakar bindirdi sağ kanattan. Mensa içeride. Abubakar bastı topa. Valriser'dan güzel bir top. Ghezzal vuruyor, kaleci Gökhan. İki güzel hareket. Valriser Ghezzal'ı mükemmel gördü. Gelişine vurdu, o da Gökhan'ın üstüne nişanladı. Atiba'dan Josef'e. Mensa. Abubakar yine bindirdi. Larin düşüncesi olmadı. Atiba bası vurdu. Yine Beşiktaş'ta da Ensakala.
Ensekala'dan Atiba'ya. Abubakar, pardon Mensah. Mensah'tan uzun top düşüncesi. Boldrin, Remy bastı şimdi topa. Kontrayla yine Çaykur geliyor. Remy. Remy'den Donsa. Donsah'tan Fabricio'nun koşu yoluna. Donsah yine Remy bastı topa. Remy'nin güzel arabası. Fabricio'dan önce Ersin. Güzel hareketler. Abdullah, Boldrin, Abdullah tekrardan. Abdullah atmadı topu. Dilaver. Morozyuk. Morozyuk yine Fabricio, Abdullah. Boldrin. Boldrin'den güzel pas. Donsa. Donsa herkesi geçti. Remi'ye güzel pas. Ersin. Ersin, Ersin. Uyumadı Ersin. Güzel hareketler. Vida. Fabricio girdi araya. Şimdi Remi'ye doğru uzun bir top. Remi indirdi. Boldrin mükemmel kontrol etti. Boldrin bas topa. Bindiren Çaykurlar var. Samudio'nun koşu yoluna. Samudio, Donsa, Remi'ye. Remi'ye mükemmel pas. Remi'nin önü bomboş. Remi içeri bakıyor. Remi bas topa. Wellington uyumadı. Korner. Çaykur Rize kontralarla Beşiktaş'ın canını yakmaya çalışıyor. Morozyuk. Morozyuk içeri bakıyor. Ortası. Mükemmel vurdu Dilaver ve gol geldi. Samudio. Top avuta mı çıkacak derken Samudio mükemmel girdi araya. Dilaver'in kötü kornere kafa vuruşu vardı burada. Top avuta giderken bir anda arka direkte kendini unutturan Samudio mükemmel bir kafa golü attı ve sessizliği bozdu bugün. Ersin son anda fark etse de Samudio'yu artık top ağlarda. Beşiktaşların birbirine üzgün bakışı, Samudio'nun mükemmel kafa golü. Samudio sevincini izliyoruz, dakika 42. Abubakar şok oldu o da. İleride bakıyor arkadaşlarına. Men bas topa. Ghezzal. Ghezzal etrafına bakıyor. Ghezzal atmadı topu. Mensa, Atiba. Atiba'dan yine mükemmel girdi Abdullah. Şimdi kontra yine başladı Remi. Remi bindiren Samudio. Evet, Samudio'ya geldi. Samudio'nun arabası Boldrin bindirdi. Boldrin. Boldrin Remi geldi. Remi, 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 Remi. Çaykur Rize yine kontrayla mükemmel geldi. Waldreiser vuramadı. Samudio bindirdi. Güzel paslaşmalar ve Remi'nin golü. Mükemmel bir gol izledik. İzlediğimiz, özlediğimiz taraftar kitlesi. Boldrin Remi'ye, Remi gelişine vuruyor ve Ersin'i avlıyor. Cidden simülasyon biraz durgun gidiyor derken Çaykur Rize'ye bastırmaya başladı ve 2 gol buldu. Remi'nin sevinci burada. Biz de ona sus daha erken diyoruz.
Maalesef Mensah etrafına bakıyor. Mensah atmadı. Mensah uzun bir top Larin'e. Larin önünde boşluk var. Larin offside'da değil hayret. Larin. Larin bastı topa, kaptırmadı Ensakala. Ensakala etrafına bakıyor. Larin top istedi, atmadı ona. Ensakala atmadı. Devam ediyor pozisyon Atiba. Larin'e. Larin. Ensakala'nın ortası Abubakar. Abubakar mermi gibi vurdu kafayı. Abubakar çok iyi yükseldi. Çok iyi bir vuruş. Golcü vuruşu. Top direğe alıyor. Joseph. Atiba. Atiba'dan Mensah. Abubakar. N'Koudou. Atiba. Atiba atmadı topu. Şimdi güzel bir pas Ensakala'ya. Ensakala. Atiba. Atiba'dan Mensah. Joseph Mensah'tan çok iyi bir pas. Valraiser kafayla vurdu. Gökhan'ın üstüne. Organize geliyor Beşiktaş. Kurda da değişiklikler, onu göremedik. Oğuzhan Mensah'ın yerine girdi. O da bugün çok durgundu. Dorukhan girdi Joseph'in yerine. Abubakar. Erdoğan girdi Donsan yerine. Güzel bir top şimdi N'Koudou indirdi. Çok iyi bir top. Ghezzal kaleciyle karşı karşıya kaçırdı Ghezzal. %100'lük pozisyon gitti. Girdi Atiba. Atiba'dan Ghezzal'a. Dorukhan. Dorukan'dan Abubakar. Abubakar'dan çok iyi bir top. Ghezzal indirdi. N'Koudou indirdi bu sefer. Abubakar, kaleci Gökhan. Gökhan devleşiyor. <coughs> Harika pozisyonlar. Abubakar'ın volesi. Direğin dibinde Gökhan. Ghezzal, N'Koudou. N'Koudou oyuna hareket getirdi adeta. Vida'nın şutu Gökhan yine. İki güzel hareket yine. Gökhan devleşiyor bugün maçın yıldızı. Vida'nın şutu, Gökhan'ın kurtarışı burada mükemmel. Ghezzal içeri bakıyor. N'Koudou. N'Koudou. N'Koudou etrafına baktı. N'Koudou. Güzel şutları var, oradan vurmadı. N'Koudou Atiba. Atiba defansına doğru Wellington Atiba. Şimdi N'Koudou. Atiba. Atiba bastı topa. Atiba. Atiba. Mükemmel bir top. Dorukhan. Arka arkaya pozisyon buluyor Beşiktaş. Atiba Dorukhan'ı çok iyi gördü. Dorukhan'ın vuruşu, top direğe alıyor. Dakika 74 artık. Beşiktaş'ın gol veya goller bulması lazım. Ensakala. Wellington.
Atiba. Atiba. Atiba yine bindirdi N'Koudou bu sefer. N'Koudou'ya güzel bir top. N'Koudou alırsa büyük tehlike olacak. N'Koudou bastı topa. N'Koudou çizgiden geliyor içeri doğru. N'Sakala getirdi. N'Sakala Atiba. N'Sakala. N'Koudou aldı. N'Koudou dikine gitmeyi seven oyuncu. Oğuzhan. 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 Evet. Farklı açıdan top out'a gidiyor. Atiba. Oğuzhan. Mükemmel pas Doğukan'a. Doğukan. Doğukan bindirdi. Doğukan'dan güzel pas Abubakar'a. Abubakar kontrol etti. Abubakar. Abubakar getirdi. Verdi pasını. Dorukhan atıyor. Ve gol geldi. Abubakar güçlü fiziğiyle topu bırakmadı. Dorukhan tok gözü görüyor ve gol geliyor. Beşiktaş aradığı topu golü dakika 78'de buldu. Abubakar burada güçlü fiziğini kullandı. Dorukhan geldi. Çok iyi gördü onu. O da golle buluştu Dorukhan. Sol ayağıyla mükemmel vurdu. Gökhan'ı avladı Dorukhan. Boldrin'den güzel bir top Samudio'ya. Samudio bas topa. Erdoğan, Boldrin, Remi. Remi pas denemesi N'Sakala. Atiba. Atiba bas topa N'Sakala. Dakika 89 artık. N'Sakala, N'Koudou top istedi atmadı Atiba. Atiba orta sahaya yaklaşıyor Beşiktaş. Şimdi Abubakar kontrol etti. Dorukhan'dan mükemmel top Ghezzal'a. Ghezzal önü boş. Ghezzal. Kaleciye karşı karşıya Ghezzal. Ghezzal geldi. Ghezzal vuruyor ve gol geldi. 2-2 oluyor. Dakika 90 gol Ghezzal. Beşiktaş aradığı golü. Buharları görüyorsunuz. Dumanlar her yerlerinden çıkıyor artık. Ghezzal burada getirdi getirdi. Sol ayağıyla Gökhan çok iyi performans sergilemişti. Dakika 90'da Gökhan'ı avladı Ghezzal. Tuttuğu köşeden avlıyor Gökhan'ı Ghezzal ve Ghezzal'ın haklı gol sevinci. Remi. Remi'den Boldrin. Abdullah.
Ben sezonunda getirdim.
Bizim yine simülasyon gollerimiz meşhurdur. Bakalım daha gol olacak mı? Samudio. Samudio. Çok zaman geçirdi Çaykur Rize şimdi gol arayacak. Bakalım neler olacak. Remi. Remi. Tunay bindirdi atmadı. Remi. Boldrin. Remi. Remi bastı topa. Remi'den Abdullah. Abdullah'tan Erdoğan'a. Boldrin. Remi'ye. Remi bastı. Remi Boldrin atmadı. Samudio. Samudio'dan Erdoğan'a. Remi. Remi vur şut denemesi Vida. Valriser. Oğuzhan.
Şimdi yine kontrolle geliyor Beşiktaş. Abubakar bu son atak olabilir. Abubakar. Atiba. Atiba'dan N'Koudou'nun önüne. N'Koudou'nun önü bomboş. N'Koudou bindirdi soldan. N'Koudou. N'Koudou bas topa. Gol arıyor Beşiktaş. N'Sakala. Bakalım gol olacak mı? N'Sakala geldi. N'Sakala vuruyor. Defanstan Dilaver. Abubakar indirdi. N'Koudou kontrol etti. Sak ve offside. N'Koudou'nun kontrolüne. Gerçi N'Koudou kendisi offside'mış. Burada offside olmasa kaleciye karşı karşıya kalacak Beşiktaşlılar. Gökhan'ın vuruşu Dorukhan indirdi ve maçımız, simülasyonumuz 2-2 bitiyor. Bakalım yarın Çaykur Rize maçı, Beşiktaş Çaykur Rize maçı nasıl olacak? Remi üzgün, Vida kızgın. Evet, burada Çaykur Rize son ana kadar getirdi. 90'da Ghezzal'ı önlem alamadı. Son ana kadar iyi oynadılar. Güzel oynadılar. İki takımı da tebrik ederiz. Beni ilk defa izliyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sürü simülasyonumuz gelecek. Burada Mensah mükemmel vurdu. Aynı güzellikte yine Gökhan çıkartmıştı. Görüşmek üzere arkadaşlar.